Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı karıştırdık ve açılıma başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor dedik. Tam merkezde bir kupa ası var. Kupa asında aşktan, sevgiden bahsedilmekte ve aşk ve sevgiyle alakalı bir hata yapmış olma olasılığı çok yüksek. Çünkü hemen yanına gelen kartımız kılıç dokuzlusu. Kılıç dokuzlusunda en büyük pişmanlık vardır. Ben çok pişmanım diyor, çok üzgünüm, çok büyük hata yaptım diyor arkadaşlar. Ve vicdan azabı çekiyor. Aşka, sevgiye ve sevgiliye karşı hata yaptığı anlaşılıyor. Buradaki el ilahiden uzanan bir el ve ilahi tarafından desteklenmiş bir aşk ve bir sevgiden bahsediyor arkadaşlar. Burada imparator enerjisinde gözüküyor aklımızdaki kişi ve diyor ki ben merkezli bir insan bu. Çok inatçı, benim dediğim olacak, benim kontrolümde olacak, benim istediğim gibi olursa olur, olmazsa olmaz, böyle konuşan biri arkadaşlar. Ve burada da diyor ki ben diyor iki kişi, iki durum arasında kaldım ve bir seçim yapmak zorunda kaldım. Değneğin birini sıkı sıkı tutup birini arkada bırakan aklımızdaki kişi dünyevi olanı tercih etmiş, parayı, maddiyatı tercih etmiş arkadaşlar. Ve hemen yanında da arkadaşlar bir adalet kartı. Adalet kartı gerçek anlamda adliyelik süreçleri anlatabilmekte ve bazen de ilahi adaleti anlatmakta arkadaşlar. Sıkı sıkıya tutunduğu yerde bir de Tılsım Kraliçesi var. Tılsım Kraliçesi de ona benziyor. Onun gibi ben merkezli ve parayı çok seviyor. Kucağına almış, okşuyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi adalet kartı, seçim kartı ve Tılsım Kraliçesi. Burada adalet tam ortaya çıktığı için söylüyorum arkadaşlar. Yapmış olduğu seçimle ilgili adliyelik süreçleri olacak aklımızdaki kişinin ilahi adaleti yaşayacağını da anlatabilmekte arkadaşlar. Burada diyor ki Böyle parmağımla hareket ediyorum. Burada diyor ki arkadaşlar Tılsım Yedilisinde, çok sabrettim, çok bekledim. Bekleme enerjisine geçmiş ve tılsımlar böyle üst üste. Çok sorumluluk aldım. Birden fazla işe el attım. Belki birden fazla sözleşmeler oldu bu kişinin hayatında ve beklediği bir durum var. Ben diyor tohumları ektim, hasatını almak istiyorum. Beklediği para bir alacak verecek ile alakalı bir para arkadaşlar. Şimdi Tılsım Yedilisinde geleceğe bırakmak, kendisi de sizi nasıl beklettiyse kendisini de bekleten bir durumda yaşıyor olabilir. Ve burada da bir tılsım ası var. Tılsım asında yine ilahiden uzanmış bir el var arkadaşlar. Tıpkı kupa asında olduğu gibi. Diyor ki tam kupa asının altına geldiği için söylüyorum. Ona elle tutulur, gözle görünür bir teklifte bulun. Onu çok fazla geleceğe bıraktın. Çok fazla zamana bıraktın. Onu arkada bıraktın. Onu beklettin. Sen onu beklettin ama bak sen de bekliyorsun. Şimdi aklımızdaki kişinin de bir bekleme süreci var ve parayla alakalı. Zaten yapmış olduğu seçimde de dünyayı eline almış görüyorsunuz. Dünyevi olanı seçmiş aklımızdaki kişi ve kendisi de bekliyor. O sizi bekletiyor. İlahi adalette onu bekletiyor arkadaşlar. Şimdi bazı yorumlarda gene bulunacağım ama biraz daha kart açtıktan sonra burada da Tılsım Prensi ile diyor ki seni geride bıraktım, arkada bıraktım, seçim yaptım. Yaptığım seçimden dolayı diyor buradaki değnek ikilisinde ben çok pişman oldum. Senin gönlünü yeniden kazanmak istiyorum çünkü ben bu aşka yanlış yaptım. Bu aşka yanlış yaptım, çok pişmanım. Bu kadar ben, ben, ben dememeliydim. Bu kadar inat etmemeliydim. Bu kadar kibir, ego yapmamalıydım diyor arkadaşlar. Senin gönlünü alabilmem için hem sana aşk, sevgi sunmam lazım. Tam merkez bunu anlatıyor arkadaşlar. Hem de diyor benim sana böyle Tılsım Prensi'yle paha biçilmez hediyelerle karşınıza gelmesi gerekiyor. Bu aşkı yeniden canlandırabilmek için önce sevgisini göstermesi lazım. Sonra da burada planladığı gibi elle tutulur, gözle görünür bir teklifte bulunması gerekiyor aklımızdaki kişinin. Fakat tam ortada bakın burada bir adalet kartı, seçim kartı ve bir de tılsım kraliçesi var. Şimdi açılıma devam ettikçe burayı daha da netleştireceğiz arkadaşlar. Evet.
Ben öncesinde yavaş yavaş karıştırıyorum malum durumdan dolayı arkadaşlar. Onun için enerjinizi almak adına azar azar karıştırıyorum. Hem de çok beklememiş olursunuz. Kupa asının üzerine çektiğim kart kupa dokuzlusu oldu arkadaşlar. Kupa dokuzlusunda en büyük istek ve dilek perdenin arkasında gizli ve zaten perdenin arkasında gizli olan dilek de aşk. Ben aşık olduğum kişiyi hayatımda, yanımda istiyorum. Bu aşkın canlı olmasını istiyorum. Hayatımda aşk istiyorum, sevgi istiyorum diyor. En büyük istek ve dileği aşk ve sevgi. Burada sevilme ihtiyacı var arkadaşlar. Böyle rahatmış gibi gözüküyor ya, böyle size edalar yapmış, imparatorum demiş. Bir yerde belki yönetici, belki iş alan biri. Böyle biri de olabilir ama burada aşka ihtiyaç duyan bir aklımızdaki kişi çıktı arkadaşlar. Evet, devam edelim. İmparator kartının üzerine bir kart seçiyorum. Değnek dokuzlusu kendi alanını korumuş, yapamam ki, edemem ki, çok yorgunum, nasıl yapacağım gibi hareketlerde bulunuyor. Çünkü size çok inat yaptı. Sizin karşınıza çıkacak bir yüzü belki yok. Bir de kendi alanını koruyarak gelmek isteyen bir aklımızdaki kişi de olabilir arkadaşlar. Evet, bunu da buraya alalım. Evet, kılıç dokuzlusunun üzerine bir kart seçelim. Ben onu çok beklettim. Ben de bekledim. Ben onu geleceğe bıraktım, arkada bıraktım. Çok pişmanım. Çok pişmanım çünkü çok zaman geçti. Şimdi çok zaman geçti dediğim için söylüyorum. En az bir yıl ve daha fazla arada zaman geçmiş, ötelemiş, bekletmiş, makyaj seçmiş bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Sizi çok bekletmiş. İşte bu yüzden pişman. Hem bekletmiş hem de kendisi de beklemiş. Aslında ektiğini biçmiş. Gerçekten burada sizi arkaya almış, burada kendisi de beklemiş. Bekletmiş ve bekletilmiş arkadaşlar. Ve kılıç dokuzlusunun üzerine geldiği için söylüyorum. Burada aklımızdaki kişi zamanla yaptığı hatanın farkına varmaya başlamış. Kan beyne gidince kafada bakın bir ampul yanmış, bir güneş gibi ışık saçmış ve bu yüzden de çok derin bir pişmanlık yaşıyor. Çok pişmanım. Boş yere beklettim. Boş yere, boş yere diyor. Zaman geçti diyor. Zaman arkadaşlar, zamandan bahsediyorum. Okumanın enerjisi bu şekilde akıyor ve ben de bu şekilde konuşuyorum. Bir yıl ve daha fazla zaman geçmiş kişileri sanki anlatıyor bu okuma. Evet, devam edelim. Tılsım Kraliçesi'nin üzerine bir kart seçeceğim. Güneş çıktı arkadaşlar. Şimdi Güneş kartı çıktı arkadaşlar. Belki bir ailesi var. Tılsım Kraliçesi'nin üzerine geldiği için söylüyorum. Belki de burada bir aydınlanma olacak. Bir şey olacak. Çünkü parayla alakalı bir durum. Buraya devam ettikçe burayı daha da netleştireceğim arkadaşlar. Adalet kartının üzerine bir kart seçeceğim. Tılsım Kralı çıktı arkadaşlar. Evet. Adalet ve Tılsım Kralı arkadaşlar. Şimdi aklımızdaki kişi bir eş ya da bir partnerle ortaklık kurmuş olabilir. İş, para, kariyerle alakalı. Burada bir aydınlanma var arkadaşlar. Ve güneş kartı çıktığı için söylüyorum. Burada bir adalet kartıyla bir paylaşım olacak. Bu bir partner de olsa paylaşım olacak arkadaşlar. Bu bir eş de olsa paylaşım olacak. Siz biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz ama dışarıya belli etmiştir, etmemiştir. Artık orasını bilemiyorum. Belki siz de bilmiyorsunuz. Aklımızdaki kişinin hayatındaki kişiyle, yanında, yakınındaki kişiyle bir iş ortaklığı varmış ve bunu bitiriyorlarmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Çünkü burada adalet kartının üzerine gelen Tılsım Kralı'yla diyor ki ben Tılsım Kraliçesi ile ilgili uyanışımı sağladım. Ben onun çalışanıymışım. Meğer ben onun çalışanıymışım.
Böyle diyor. Yani ben senin iyiliğini istiyorum. Hani bak hep senin yanındayım hayatım diyen kişinin aslında kendini çok düşündüğünü, kendi sağlamlığını düşündüğünü ve kendisi de bu duruma inandığı için zaman içinde aydınlanıyor ve onun sadece bir çalışanı olduğunu anlamış. Hayatında kim varsa, partnerin yanında mı? Evet, orada aydınlanmış. Eşinin yanında mı? Evet, orada. Ya da üçüncü kişiler, ama burada bir dişil enerji var. Buradaki dişil aileden biri de olabilir. Bir anne sözü dinliyordur, bir abla, bir hala, bir teyze. Hani onun üzerinde etkili olan biri. Ama iş, para, kariyerle alakalı bir durum ama daha çok parayla alakalı, maddiyatla alakalı bir durum bu arkadaşlar. Ve ortaklık var ve bunu bitirmek istiyor aklımızdaki kişi. Biraz uyudum kalktım. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Kolektif dedim, beklemesin. Onun için işbaşı yaptım. <laughs> İmparatoriçe çıktı arkadaşlar. Değnek ikilisinin üzerine çektim. Ve size çok hayran arkadaşlar. Bu sizsiniz. Siz kendi bolluğunuzda, bereketinizde durmuşsunuz. Asaletinizi bozmamışsınız. Ve siz çok dikkat çekici birisiniz. Diyor ki ben diyor seni arkada bıraktım. Ben dünyevi işlere gittim. Bu tarafı dinledim. Onun üzerinde etkili bir dişil var arkadaşlar. Yani bu ailesinden biri olabilir, bu bir eş olabilir, bu bir partner olabilir. Aile bağı, kan bağından kişiler de olabilir arkadaşlar. Araya böyle kişiler girmiş, onu paranın, pulun, maddiyatın döndüğü yere doğru onu da çok iyi tanıdıkları için onun yumuşak karnına güzel güzel oynayarak, güzel güzel konuşarak çekip götürmüşler yani. Alıp götürdüler diyorsunuz belki de, ben hiçbir şey yapamadım, öyle baka kaldım gibi bir durum var. Mecburen kendi duruşunuzu bozmamışsınız, olana şaşırmışsınız ama kendinizi de bozmamışsınız. Ne yapabilirdim ki diyorsunuz. Evet, değnek yedilisinin üzerine bir kart seçiyorum.
Pardon, değnek demişim. Tılsım yedilisinin üzerine bir kart seçiyorum. Artık hoş görün arkadaşlar, sıcaktan ne konuştuğumuzu bilmiyoruz. Tılsım beşlisi çıktı arkadaşlar. Tılsım yedilisinin üzerine tılsım beşlisi çıktı burada. Ve diyor ki ben ektiğimi biçtim, paranın pulun peşine düştüm. Seni zamana bıraktım, geleceğe bıraktım ama gittiğim yerde de onlar beni geleceğe bıraktı. Ben sana ne yaptıysam, ne ektiysem onu biçtim diyor arkadaşlar. Sen de gittin diyor, ayrıldın. Beni bıraktın gittin. Ben kendime işe verdim. Maddiyata verdim. Ama şu an senin yokluğunu çok hissediyorum. Burada bir ayrılık olmuş. Ve şunu da söylemek isterim ki, daha şuraları da açıp oradan sonra konuşmak istiyordum ama yine de öncesinde bir konuşmak isterim. Tılsım yedilisi ve tılsım beşlisi arkadaşlar, ektiğini biçmek ve tılsım beşlisiyle maddi kayıplarda veriyor olma ihtimali yüksek bu kişinin. Evet. Sıcakta tarot çekiyoruz ya, o kadar zorlanıyoruz ki anlatamam. Hani klimalı bir evle klimasız. Gerçi 4. kat burası da esiyor ama gene de çok sıcak arkadaşlar, yani anlatamam. Şurayı şöyle yapayım. Biraz da parmağım takıldı. Biraz daha karıştıracağım arkadaşlar. Bakalım tılsım asının üzerine ne gelecek? Evet, değnek kralı. Çok çıkarcı, çok menfaatçi bir insan. Çevreyi çok güzel oynar. Çevrenin sözüne baktım, el aleme baktım, paraya baktım. Seni geride bıraktım, seni arkada bıraktım. Sen de gittin ama şu an ben senin maddi manevi yokluğunu hissediyorum. Çünkü bakın yüzü giden kişiye doğru dönük. Burada arkadan bakan kişi de aynı kişi yani. Çok böyle tutkuyla güzel başlanmış bir aşk yarıda mı kalmış? Böyle bir şey olmuş. Ve değnek kralı, değnekler ateş elementidir. Ama diyor, ben senin maddi manevi yokluğunu çok yaşıyorum ve buna dayanamıyorum diyor arkadaşlar. Ben sana diyor elle tutulur, gözle görünür bir teklifle geleceğim diyor. Şu anda aklında, fikrinde siz varsınız ve sizin yokluğunuzu yaşıyor arkadaşlar. Evet. Tılsım Prensi'nin üzerine bir kart seçeceğim.
Değnek kraliçesi çıktı. Şimdi İmparatoriçeden değnek kraliçesine gelmişsiniz. Yapıcı bir bencilliğe geçmişsiniz. Onu ben geride bıraktım. O artık hani onun sözü geçecek bu ilişkide. Onun istediğini, onun isteklerini yerine getirmezsem, ona böyle bir sağlamlık vermezsem, ona değerli olduğunu hissettirmezsem bu aşk biter demiş. Bunu çok güzel anlamış. Hani o hep ben ben diyor diye kendi alanından çıkmıyordu burada arkadaşlar. Bakın kendi alanından çıkmıyordu. Benim dediğim olsun, kontrol bende olsun, ben alanlarımı bozamam. Benim maddiyatım var, benim itibarım var diyen değnek kralı. Şimdi bakın değnek kraliçesi ve değnek kralı birbirinize böyle karşılıklı bakıyorsunuz. Bir iletişim, bir konuşma ama birbirinizi gördüğünüzde iki tarafta da değnek olduğu için söylüyorum. Tutkularınız hala var arkadaşlar. Bu kadar zaman geçmiş olmasına rağmen bazılarınızın aşkı ve tutkusu hala tertemiz ve ayakta. Şimdi diyor ki burada ne demişti? Ben ona elle tutulur, gözle görünür bir teklifle gideceğim diyor. Ancak bu durumu öyle düzeltirim, bu yokluğu, bu ayrılığı ancak ve ancak bu şekilde bitiririm. Bu ayrılığa dayanamıyorum diyor. Ve siz de değneğinizi yere vurmuşsunuz, bana değerli olduğumu hissettirirse bakacağım, göreceğim, bir bakalım, bir bakalım diyeceksiniz arkadaşlar. Bir bakalım nasıl geliyor, bana eskisi gibi gelmesin diyorsunuz. Ve burada da bakın tam merkezde ne demiştim? Benim en büyük istek ve dileğim sensin. Ben bu aşkı sana sunacağım. İçimi dökeceğim. Sana olan aşkımı, sevgimi göstereceğim diyor arkadaşlar. Ve biraz da korkarak, ürkerek gelecek. Gelsin yani, yüzü yok çünkü. Sizi çok bekletmiş ve bir seçim yaparak bir imparatoriçeyi arkada bırakmış. Sen imparatoriçeyi arkada bırakırsan o kadar güzel güçlenir ve o istifini hiç bozmaz ve tek tek sayar böyle işte. Şunu yap, bunu yap, böyle olursa olur, böyle olmazsa olmaz. Benim istek ve dileklerim olursa olur, olmazsa olmasın. Zaten ben gitmişim. Ben zaten gitmişim. Ve sebebi de sensin. Senin yüzünden gittim diyorsunuz.
Şimdi şurayı da bakalım. Güneş kartı, değnek dokuzlusu ve tılsım beşlisi arkadaşlar. Diyor ki çok korkuyorum, çok da yorgunum, çok da üzgünüm, ben de üzgünüm diyor. Bu ayrılığa dayanamıyorum, bu ayrılığı bitirmek ve her şeyi olumluya götürmek istiyorum diyor. Burada yukarıdan aşağı çektiğinizde böyle söylüyor arkadaşlar. Ben diyor burada da diyor ki konfor alanımı bozmadım, konfor alanımdan ayrılmadım ama şimdi diyor adalet, ilahi adalet mi dersiniz, adliyelik süreçler mi dersiniz? Burada bir kopuş var arkadaşlar. Sanki ortaklığını bitiriyor bu aklımızdaki kişi. Çünkü beklemiş ve bekletilmiş. Tıpkı sizin gibi beklemişsiniz ve bekletilmişsiniz. Ne kadar dik dursanız da zorlanmışsınız arkadaşlar. Bakın burada imparatoriçe olmuşsunuz. Bu nasıl olmuş biliyor musunuz? Sizi bu hale yine buradaki imparator getirmiş. Siz birbirinize aynalamışsınız. İmparator ve imparatoriçe ve bakın değnek kralı ve değnek kraliçesi. Ya şunu da söylemek isterim ki burada ikiz alev ya da ruh eşliği gibi bir durum var. Siz birbirinize aynalamışsınız. Sen öyle mi ettin, ben de böyle ettim gibi bir durum var burada. Ve bayağı bir zaman geçmiş. Ama siz haklısınız arkadaşlar. Burada haklı taraf sizsiniz. Ve bundan sonra bu ayrılığın bitmesini istiyorsa sizin dediğiniz olacak arkadaşlar. Öyle ben merkezli, inatçı adam istemiyorum diyorsunuz. Benim değerimi, kıymetimi bilirse, gerçekten bana değer verirse, bana değerli olduğumu hissettirirse, bana aşkı, sevgiyi, her şeyi, elinde ne varsa bütün imkanlarıyla her şeyi gösterirse, işte belki o zaman ben bu durumu kabul ederim diyorsunuz arkadaşlar. Ve burada karar gerçekten çok önemli. Çünkü sizi çok bekletmiş. Bazılarınız belki de kabul edeceksiniz. İmparator, imparatoriçe, değnek kralı, değnek kraliçesi birbirinize aynalamışsınız arkadaşlar. Ve karşınıza geldiğinde de artık böyle hani çok dikkatli dinleyeceksiniz. Çok dikkatli, kulağınızı dört açmak vardır ya, gözünü dört açmak vardır. Ben kulak dedim, artık siz anladınız. Çok dikkatli bir şekilde karşınıza geldiğinde her konuşmasına dikkat ederek ve onu ona aynalayarak bu konuda ne kadar ciddi olduğunuzu göstereceksiniz ve o da bunu çok net görecek ve size değerli olduğunuzu hissettirirse olacak. Hissettirmezse, bu değeri size vermezse kesinlikle kabul etmiyorsunuz. Burada aynalama var arkadaşlar. Burada aynalama var. Daha önce de olmuş. İmparator ve imparatoriçeyle.
Ve araya giren zamana bakın. En az bir yıl, daha fazla da olabilir. Ve bu ayrılığa bakın, onu da söylemek istiyorum. Hiç kızmayın bana. Burada ayrılık var ya, bakın siz ikiniz yan yanasınız. İkiniz de birbirinizin yokluğunu hissediyorsunuz. Kızıyor olabilirsiniz. Beni öteledi, beni bekletti diyor olabilirsiniz ama bu ayrılık onun yüzünden olmuş ama yine de birbirinizi bazen arıyorsunuz. Yani bu yokluğa aslında iki tarafta dayanamıyor. Bunu söylemek istiyorum kısaca. Evet, bazılarınız için gerçekten böyle gözüküyor. Ben anladığım kadar, dilim döndüğünce, bildiğim kadar anlatmaya çalıştım. Her şeyi Yaradan bilir arkadaşlar. Karar sizin. Aklımızdaki kişi geliyor arkadaşlar. Geliyor. Ortaklığını, işini, gücünü, bilmem neyi, üçüncü kişileri bırakıp geliyor. Maddiyattan, paradan uzaklaşıp gelecek. Tek istediği artık aşk, sevgi, sevmek ve sevilmek. Böyle bir şey hissettim arkadaşlar. Ve sizi çok bekletmiş olan bu aklımızdaki kişi geri geliyor arkadaşlar. Hep gelişler var. Bu aralar hep böyle konuşuyorum. Çünkü öyle görünüyor arkadaşlar. Olumluya götürmek istiyor. Çünkü seviyorum diyor. Seviyorum diyor ama işte o kibiri, egoyu yapmasaydı keşke. Evet, eğer size uyduysa sevgiyle alın, kabul edin. Uymayanları lütfen üzerinize çekmeyin. Alma verme dengesini sağlamak adına videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça